Merhaba, ben Yeşim. Bugün sizlere kırmızı erikten anjelik ya da mürdüm eriğini kullanarak tart yapacağım. Alman mutfağının klasik bir tartı bu. Çok güzel bir lezzet. Çayınızın yanında, kahvenizin yanında, özellikle limonatayla da çok güzel sunabileceğiniz çok güzel bir lezzet. Malzemelerimiz: yarım kilo kırmızı erik, anjelik ya da mürdüm, 2 su bardağı toz şeker, 125 gram margarin, 4-4,5 çay bardağı un, 1 yemek kaşığı yoğurt, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 1 yumurta, 1,5 tatlı kaşığı da tarçınımız var. Haydi başlayalım. Önce yıkadığımız eriklerimizi çekirdeklerini ayıklayıp doğrayacağız. Mürdüm de olabilir. Biz anjelik kullanacağız bugün. Mürdüm olmadığı için şunu öğrendik ki anjeliğin çekirdeği zor çıkıyor. <laughs> Şeftaliyle olur, elmayla çok güzel oluyor, vişneyle mükemmel oluyor. Bu tart herkesin yapabileceği kadar kolay. Her bütçeye uygun. Sadece eriklerimizi ayıklıyoruz. Tek zamanımızı alan şey bu. Mürdüm eriği bu tart için çok daha uygun. Vallahi epey zor oldu. Bu bir taneyi bıraktım çünkü çekirdeğini alıp dilimlemeyeceğim. Sadece ikiye böleceğim. Tartın ortasına koyup kenarlarına dilimlenmiş erikleri sıralayacağım. Eriklerimiz büyük olduğu için bir yarım eriği üçe bölüyorum. Mürdüm eriği olsaydı bu uzun ve dar olduğu için ikiye bölmemiz yeterliydi her bir yarım parçayı. Aynı zamanda hızlı olmak gerekli çünkü hemen rengi değişiyor. Hızlı bir şekilde dilimliyoruz. Bütün eriklerimi doğradım, dilimledim. Şimdi hemen hızlıca tekrar kaseye alıp şekerle karıştıracağım. Çünkü renginin kararmaması ve piştikten sonra parlak gözükmesini sağlayacak şeker. Şekerleyip buzdolabına, streç filmle üzerini kapatacağım ve buzdolabına koyacağım. Eriklerimizin üzerine bir çorba kaşığı şekeri döküyoruz. Çok beklemeyecek. O yüzden tart hamurunu yapana kadar tutacağımız için sulanmayacak. Buzdolabında tutacağım. Şöyle harmanlıyoruz. Ekşili, yoğun olan meyveler şekerlediğimiz zaman biraz daha tadı da olacak hem. Lezzet açısından da güzel olacak. Üzerini kapatalım. Oksijenle temasını keselim, kararmasın eriklerimiz. Hamurumuz olana kadar buzdolabında bekleyecek. Sıra geldi tart hamurumuzu yapmaya. Tart hamurumuz için 125 gram margarin, oda sıcaklığında erimiş olacak margarinimiz. Yarım çay bardağı sıvı yağ, bir yumurta, Toz şekerimiz, 1 yemek kaşığı yoğurt. Sıvı malzemelerimizi ilk önce karıştıracağım. Daha sonra ununa ilave edeceğim. Tartın hamuru kek hamurundan daha koyu ama kurabiye hamurundan cıvık. Yani elinize yapışacak ama kek hamuru kadar cıvık olmayacak. Hamurlu elinize yapışacak, hamursuz elinize yapışmayacak. Açıkçası öyle bir hamur. Normal kurabiye hamurundan daha cıvık ama kek hamurundan koyu. Yıllarca çalışıp da anne de olunca çocuklara eve geldiklerinde ne yapabiliriz, değişik tatlar, değişik lezzetler dendiğinde hemen 2 dakikada yapabileceğiniz bir lezzet. 4-4,5 çay bardağı un kullanıyoruz ama yavaşça dökmekte fayda var. Un miktarında yumurtanın büyüklüğü de önemlidir. Vanilyasını ve kabartma tozunu koyacağım. Ve tartların, özellikle elmalı tartların vazgeçilmez baharatı tarçın. Ama erikle de çok uyumlu. Hepsini karıştırıyorum şimdi. Hamurumuz kıvam almaya başladı. Hamurumuz hazır. Gördüğünüz gibi evet kek hamurundan katı ama kurabiye hamurundan cıvık. Hamurlu olan elime yapışıyor ama hamursuz olan elime yapışmıyor. Bu şekilde olacak kıvamı hamurun. Hemen kek kalıbımızı yağlıyorum. Kenarlarını sadece margarinliyorum kalıbın. Kek kalıbımızın altına yağlı kağıt hazırladım. Çok daha kolay oluyor tartı çıkartırken, yapışma ihtimaline karşı büyük bir kolaylık. Hazırladığımız tart hamurunu kek kalıbımıza yayacağız. Yayarken eşit olmasına dikkat edin sadece. Kabardığında eşit kabarsın. Evet, hamurumuz hazır. Dolaptan çıkarttığımız eriklerimizi şimdi güzelce tartımızın üzerine sıralayacağız. Bakın hiç kararma olmamış dolapta. İlk önce bir tane erik ayırmıştım. Ortasına ikiye böldüğüm eriği kullanacağım. Şu şekilde tüm eriklerimizi sıralıyoruz. Evet, son erik de tamam. Tartımız pişmek için hazır. Şimdi 190 derecelik fırında 40-45 dakika kadar pişiriyoruz.
Erikli tartımız hazır. Şimdi sıra geldi sunuma. Kabından çıkartalım. Servis tabağına alacağım. Bu aşamada biraz dikkatli olunması lazım. Kağıdıyla beraber alacağım. Kağıdı alayım mı? Alabilirim kağıdı, alırım. Ama yardıma ihtiyacım var. Evet. Başardık. Teşekkürler İbo. <laughs> Kalp çizeyim mi? <laughs> Tartımız hazır. Afiyet olsun. Umarım yemeğe kıyabilirsiniz.